Evet, çok sevgili dostum Melih Balaban'ın yanındayız. Balaban köyümüzün en iyi avcılarından biridir kendisi. Bizi de şu an güzel bir mekana getirdi. Burada biraz hoş sohbet, muhabbet edeceğiz. Nasıldı bugün işler güçler? Köyümüz kalabalık biliyorsun. Senin de müşterilerin boldu.
Evet.
Allah daha çok versin.
Evet. 14 tane balık aldık bugün. 5 tanesi iyiydi. Öbürlerini saldık.
Cinsler levrek, turna.
Turna.
Kendisi bu arada balığı tutulabilen en iyi yere götürüyordur. Yani bu net. Yani en iyi balık tutabileceğiniz mekanlara kendisi götürüyor. Terkos Gölü bu adamdan sorulur. Şimdi biz o kadar güzel mekana getirdi ki gezip buraları çekeceğiz biraz. Hem sohbet muhabbet ederiz.
Tamam.
Berat araba temizlemiş. Siz ne yaptınız?
Ha, biz de böyle köyü tutuyoruz. Sonra bizimkiler araba temizliyordu.
Oh.
Onların yanına biraz takıldık.
Lan iyi.
Sonra yazda indik.
Sizinkiler dedi.
Ömer.
He.
Evet, ne kadar huzurlu bir ortam değil mi Melih abi?
Evet.
Burayı nereden keşfettin sen?
Buraya <laughs> dedelerimiz keşfetmiş.
Şimdi güzel bir trekking yapacağız arkadaşlar. Güzel bir doğa yürüyüşü olacak.
Doğa yürüyüşü.
Zaten şöyle gösterdiğinizde açıları, yani alabildiğinizde çam ağacı var burada. Yani oksijeni o kadar bol bir yerdeyiz ki şu anda.
Dedelerimiz dikmiş.
Yani burada hava bazı insanları çarpabilebilir.
Onu da söyle.
Şu bilgi önemli.
Evet.
Çamlar.
Dedelerimiz dikmiş zamanında.
Tabii eskiden burada
25 sene çalışıp burada emekli olan var.
Bu arada kaç sene önce dikilmiş ağaç bunlar? Çok bir 50-60 senesi var değil mi?
Tabii canım, yok o kadar yok.
Daha o kadar yok mu?
o kadar yok galiba.
90'larda filan.
90'larda yani. O
25 sene çalışıp emekli olan var burada.
emekli olan var.
Tabii burası ağaçlandırma politikasına gidilmiş bayağı.
Çamlı tabii.
Herkes, bütün köy halkı burada
Tabii canım.
Çalışmış.
ağaç ekmeye gelmişler.
Fransızlara gelmiş ilk önce.
Dedelerimiz falan filan. Tabii.
Fransızlar becerememiş. Ondan sonra devlet devam ettirmiş burayı.
Aynen öyle.
Çamlandırmayı.
Ve acayip bir çamlandırma var burada.
Var, var.
Yani içerilere doğru gittiğimizde de göreceksiniz zaten.
Buradan Çakıl dediğimiz bölgeye kadar çam ağacı.
Karaburun'a kadar.
Çok, çok ileride.
Ya çam ağacı ama değil mi? Bölüyor.
Tabii tabii tabii.
Çamağacı, Söğüt var.
Göl orman denizi ayıran orman burası mı?
Burası.
Evet.
Ayıran bir sınır.
Kumluk.
Aynen öyle.
Hatta buraya şey o neydi? Kemal Sunal film var ya, Yeşil Vadi.
O burada
Burada çekilmiş.
Ha,
söylüyorlardı onu, doğru.
Burada çekilmiş.
Yeşil Vadi
Tabii.
Yeşil Vadi.
burası meşhur. Yeşil Vadi.
Yeşil Vadi burada çekilmiş.
Kemal Sunal, evet evet.
Tosun Paşa
Tosun Paşa.
Aha, Tosun Paşa.
filmi.
Bu sene Ferdi Tayfur fanıdır bu arada. Büyük Ferdi Tayfur fanıdır. Kendisinin evinde de ziyaret edeceğiz. Orada da bir videomuz gelecek. Melih Balaban'ı zaten birçok kez görebileceksiniz bu videolarda. Yazın göl videolarında. Yüzdüğümüz yerler, gezdiğimiz yerler ve daha çok like gelirse bu adamı daha çok görebilirsiniz. Sevimli bir adam zaten kendisi. Bilgili bir adam, görmüş geçirmiş bir adam. Bu adamı görmek istiyorsanız abone olun, beğenmeyi unutmayın.
Tabii.
Çeşitli aktiviteler yapacağız.
Takip etmeyi unutmayın. Çeşitli şeyler gelecek.
Kendisi bize balık pişirecek, balık pişirme teknikleri. Ya her şey bu adamda diyorum size ya.
Balık, yani balık temizleme teknikleri, bu adamda kılçıksız nasıl balık temizlenir?
Her şey bu adamda.
Löpet.
Bunu senden öğreneceğiz. Evet, şimdi devam edelim.
Bizi ağırlayacak bir gün. Onu da oluşturacağız o takvime de yakın zamanda müsait olduğunda.
Evet.
Ev, çok da nostaljik bir odası var. Çok anlatmayayım, çok detay vermeyeyim, videoda görürüz. Yürüyüşümüze devam edelim o zaman.
Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi yürüyüşümüze başladık. Şu anda sakin sakin yürüyoruz.
Buralarda domuz olma durumu oluyor mu geceleri?
Domuzun yeri
Vahşi hayvan.
Ya da değil mi?
burası. Tabii. Domuz, çakal, kurt.
Evet, burada kamp videosu takipçilerimiz peki ister mi?
Kamp fikri.
Kaç like'a burada Melih Balaban'la kamp videosu ister? Melih Balaban'a soralım.
Melih Balaban belirlesin.
Gönlünden ne geçiyorsa o söylesin.
100 like alır.
Tamam.
100 like iyi midir? Tamam, 100 like'a Melih Balaban'la kamp videosu bu civarlarda veya belirlediği daha başka bir konumlarda ilerleyen zamanlarda gelebilir.
100 like. Okey. Kamp videosu. Zamanlarda bir tabi.
Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı ve like atmayı, özellikle 100 like atmayı unutmayın o zaman diyelim.
Evet. 100 like'a kamp videosu geliyor.
100 like'a kamp videosu geliyor.
Yolda. 100 like alırız. Alırız abi.
Ve o zaman devam edelim şimdi yürüyüşümüze.
Devam edelim. Devam edelim.
Şurada mesela ne bir şey yuvası mı var Melih abi? Oraya gidelim mi bir bakmaya?
Ağaçta mı?
Bakalım da.
Ağacın üstünde bir bayağı bir çalı falan var orada.
Evet. Fark ettim.
Burada bir devrilen bayağı bir 2-3 tane kırılan çam ağacı var. Bunlar kıştan mı kalmadır?
Kardan.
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 Tabii üstüne kar yük yapınca devrilebilir.
İleride yol var.
Şuraya ağaç evi bile yaparsın şu üçgeni.
Sarı gözüken yer yol.
Bu arada yola yakınız bayağı.
Evet. Evet. Ormancı yolu.
Oğlum harbiden ne olmuş o ağaca lan?
Ya bir öbek şey gibi mi, yuva gibi mi geldi?
Yuva. Yuva yuva.
Yani bayağı kapalı çünkü onun.
Bayağı yüklüymüş.
Bayağı yüklüymüş.
Çünkü yeşil bir de onlar yani. Onları taşımış böyle bayağı.
Evet.
Bu nedir abi? Ne yuvası olabilir ki bu?
Karabatak olur.
Değil mi?
Evet, şu an içinde bir herhangi bir hareket gözükmüyor ama belki olacaktır.
Yok. Yok. Hareket yok içinde.
Çok güzel şey yapmış.
Yolu görebiliyor mu takipçilerimiz? Şurada yol gidiyor.
Aynen.
Biraz mesafe yani.
Ormancı yolu. Yangına müdahale yolu. Öyle söyle.
Buranın devamı Karadeniz bu arada arkadaşlar. Güzel bir hava yakaladık.
Hava çok güzel, evet.
Kanlıca mantarı olur.
Ha evet, mantar kokusu var.
Ha var.
Var var, şimdi bana da geldi.
Şu anda bayağı bir mantar kokusu var.
Ben ona bakıyorum da bulsam bir tane hemen paylaşacağım da. Yok.
Ha, arıyoruz evet.
Kanlıca mantarı.
Peki zehirli mi bunlar?
Yok değil.
Peki her mantar yenir mi? Melih abi doğada buldun.
Yenmez.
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 Yenmez değil mi? Bunu nasıl anlarsın yani?
Yenmez.
Yenmeyeceğini. Bir püf noktası var mı? Yenip yenmeyeceğini anlama.
Yok. Onu anca usta adam anlar.
Ama kanlıca mantarını tanırım diyorsun.
Usta adam anlar. Tanır. Kanlıca şemsiye mantarı.
Trüf mantarında
Onu o köpek buluyor onu.
Onlar bizde yok. Ondan bizde yok.
he, doğru değil mi?
Onu köpek ve domuz buluyor.
Domuz buluyor.
O toprak
Domuz buluyor.
Öyle bir film izlemiştim.
altında
Bak.
Domuzun bulduğu.
Domuz buluyor.
Domuz buluyor.
o toprak altında olduğu için değil mi?
Aynen.
Köpek koklayıp buluyor.
Domuz çok yiyor onu. Kanlıca mantarını bulurum. O hiç sıkıntı değil.
Ama harbiden mantar kokusu özellikle orada çok geldi mantar kokusu.
Ben onu satmışlığım bile var.
Geldi geldi.
Ya bu zaman şey geç. Eylül Ekim zamanı oluyor. Kanlıca mantarı. Şemsiye mantarı bizim burada çok çıkıyor. Onu herkes bilmez. O et tadında çok güzel bir şey var.
Tabii canım, mantarın güzel et gibi oluyor.
Aynı böyle pirzola yermiş gibi. Kanlı şemsiye mantarı.
Şemsiye mantarı.
Evet.
Yola yaklaştık bu arada.
Et.
Doğal olarak yerler de kozalak dolu.
Evet.
Tabii full kozalak ve çam ağacından düşen şeyler.
İşte o yüzden ateş yakılmaz burada.
Burada
Burada bir ateş yansın, o tutamazsın.
Burada bir kıvılcıma bütün orman yanar.
Tutamaz.
böyle durumlarda, özellikle buralarda ateş falan yakmayalım.
Yasak. Aynen.
Buradan da uyarımızı verelim.
Evet, bu arada arka yola çıkmış bulunmaktayız.
Orman yolu.
Orman yolu diye geçiyor.
Bu yol şimdi Çakıl dediğimiz, yani deniz, oraya kadar, Ormanlı'ya kadar gidiyor.
Ormanla kadar.
Ormanlı köyü.
Karaburun'la ormanın arası burası.
Karayolu ya aracınla gidebilirsin buradan değil mi?
Tabii tabii.
Arazi aracı daha güzel olur tabii.
Aynen. O.
Normal araç biraz
Arazi aracı, ATV tarzı araçlarla burada.
Aynen. Aynen.
daha rahat gidersin.
ATV, pick-up tarzı arabayla ormanlıya kadar gidersin.
Aynen.
Aynen öyle.
Yolu
Buradan da Terkoz'a kadar.
ha.
Kum bir yol. Zaten arabalar da geçmiş buradan. Lastik izleri falan da var.
Geçmiş.
Mesela şurada
Ha, devrilmiş ama devrilmiş.
bir hayvan ayak izi var. Mesela bu köpek midir, başka bir hayvan mıdır? Meli abi, hayvan ayak izleri var mesela. Burada tabii ki vahşi
Ha.
Hı.
hayvan falan da çok geçiş bölgesi.
Geçiyordur.
Yani buralara bir fotokapan falan kursak bayağı bir hayvan yakarız
Yok, var ya.
Var değil mi?
Var zaten.
yani gece. Değil mi? Var.
Bak çakala kurmuşlar.
Aa.
Tabii. Çakılda var.
Çakıl'da fotokapan var diyor.
Ben yakalandım.
<laughs> Sen bile.
Sen yakalandın ama.
<laughs>
<laughs>
Çakılda var.
İyi, güzel.
Çakala devlet koydu.
Allah, devlet bir de.
Tabii canım.
Ha.
Yol orada bağlantı yolu.
Peki onu insan için mi koydu devlet <laughs> yoksa hayvan için mi koydu?
İkisi de.
<laughs>
<laughs> İkisi de. Şimdi tam çakalın bağlantı yeri.
Senin gözler parlamıştır.
Şimdi araba da geçse yakalanır, insan da geçse yakalanır.
Ha.
Tam bağlantı yeri.
O zaman öyle bir durumda bildirim gidiyor.
Tabii.
Tabii.
Gidiyor. Jandarma geliyor.
Aynen.
Burada dana vardı. Danayı kurtlar parçalamış. Bütün şeyler buraya geldi.
Hadi be dana.
Tabii.
Acaba nereden kaçtı?
Ya dana ormanında salıyorlar buraya.
Oo.
Salıyorlar. Saldıkları için burada bir kere öldü. Ondan sonra vallahi bayağı bir eziyet çekti.
Hadi ya.
Şimdi şöyle bir aşağı doğru yürüyüşe devam edelim. Şurada burun var galiba.
Devam edelim.
Oraya doğru gidelim. Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olun ve destekleyin.
Abi kanala abone olacaksın.
Gerçekten emek veriyoruz bunların arka planlarında ve daha güzel şeylerle gelebilmemiz için.
Kesinlikle.
Çünkü bakıyoruz verilerde çoğu izleyici %80'i abone olmadan izleyenler.
Abone olmadan izleyenler var.
Yani bir abone olmak basit yani. Bir abone ol tuşuna basın arkadaşlar. Kanal büyüsün, daha güzel içerikler gelsin. Değil mi Melih abi? Sen de daha çok içerik gelsin özellikle.
Aynen. Aynen. Aynen.
Ya yorumlarınızı da belirtin. İyi veya kötü yorumlarınızı da belirtin ki neleri yapmamız lazım bilelim.
Evet. Her şeyi açığız.
Şu an dere bölümüne mi gidiyoruz? Dere mi var orada?
Süleyman arka.
<laughs> Süleyman'ın arka diye geçiyor.
Diye geçiyor.
Öyle geçiyor. Aynen. Biz burada gençken çok güzeldi.
Burada mı
Şimdi yüzmeye başka
Burada güzel.
yüzüyordunuz abi?
yerlere gidiyoruz bu arada.
Burada çok güzeldi.
Ha. Niye koy gibi mi kalıyor burası biraz?
Koy gibiydi, sazdan kapalı artık.
Ha, şimdi Evet burada.
Burada ben hiç yüzmemişimdir.
Siz yüzmezsiniz.
Ha.
Şimdi göstereceğiz orayı. Tabii önceden buralar daha çok açıktı abi.
Burada ta
Evet, şu kısıma gidelim.
mangalda yiyor mu?
Herhalde yüzdüğünüz yer burası mıydı?
Çok güzel.
Ha, daha ilerisi.
Çok güzel de kuş sesleri var arkadaşlar.
Aa,
Bunlar belki kamerada duyulmuyor. Bizde mikrofon olduğu için ama yani dışarıda şu anda duyduğumuz çok güzel kuş sesleri var yani.
ağaçlar.
Bu tamamen doğal bir yıkılma. Oh, şurada.
Bunlar hepsi doğal. Zaten kesilse öyle durmaz zaten orası. Tam kırılma şeklinde.
Şuraya bakar mısınız arkadaşlar ya? Ya güzel duruyor yani. Şimdi güzele güzel demek lazım ya.
Evet, aynen öyle.
Canlı gözle görmeniz lazım tabii ki buraları. Bizim böyle bir imkanımız var. Böyle bir sevdiğimiz bir abimiz var tabii ki.
Aynen öyle.
Onun sayesinde de geliyoruz.
Şöyle yaklaşalım. Tamam, dediğin yer evet burası. Burasıdır. Daha da ilerisi.
Burunda. Bu turna yeri.
Ha.
Bak burada at çekip turnayı havuz.
Hadi be.
Aldık. Daha önce de aldık.
Vay. Şu anda gün batımına da geldik tabii ki.
Evet.
Artık gün batıyor. Böyle manzarayı,
Daha da vakit var ha. Baksana.
böyle havayı her zaman yakalamak mümkün değil.
Teknemize doğru yaklaştık.
Evet. Tekneye yaklaştık.
Tekne bu adamın emektar teknesidir bu arada. Kaç senedir sende tekne?
10 sene var.
10 sene. Bayağı oldu. Bu tekne neler gördü be. Al tekneyi bir ince.
Bu
Şu anda buraya gelmemizin sebebi ne? Şu tekne.
aynen.
Bir ara bir büyütmeyi düşündü.
Şu ufacık tekne.
Bir satmayı ama kıyamıyor işte.
Bu sene vereceğim.
Tabii
Kıyamıyor.
Bu sene vermeyi düşünüyorum.
büyük teknenin de büyük sorumluluğu var.
Öyle. Öyle.
Küçük teknenin de bakımı daha.
Fibere geçeceğiz ha.
Fibere geçeceğiz bir.
Ahşap sıkıntı.
Ha.
Aklında vardı.
Tabii.
Bir de
Ahşapta tabii hep şey, seneden seneye bir bakım muhabbeti var değil mi?
Öyle.
Yani fiber kaplama, bir şey kaplama.
Ahşap da öyle. Ahşap da öyle. Ahşap da öyle.